Herkese yeni bölümden merhaba arkadaşlar. Draki'de başlayalım dedim bu yeni bölüme. Arşivden birinci katta başladım. Diğer sefer ikinci bölümde ikinci, üçüncü kattan başlamıştım. Burada yüzde eksi almış olmamız lazım. Draki'den attı. Evet, %5 eksi 2 elti almışız. Bunu seçeceğim. Şu an defansa ihtiyacımız yok. Daha doğrusu eksi kastımızda bunu kullanırız. Şu an 40 defansımız açık. Hiç ölmeden 10.000 mob almışız. Expert defansımızı seçelim. 13 saniye vermiş. Neyse arkadaşlar. Yeni bölüme böyle giriş yaptık. İki katı daha yapayım. Şu an herhangi bir drop yok. Sadece iki tane shell var. Herhangi bir drop çıkarsa tekrar kayda girerim. Şu anlık sadece iki tane shell var. Hadi bakalım yeni bölüme bomba gibi başlarız umarım.
Here and now, you're coming up to me, fire lighting up the sky. Feel the ground shaking underneath, trying to take me alive. Get ready for the fall.
Vallahi sonuç sanki Hüsran gibi ya. O kadar şey arasında sadece 9 tane Advantage Letter çıkması. 4 tane de Iron var. Bilmiyorum ya. Gene kötü değil ya. Hiç yoktan iyidir. Şeyleri hepsini de kırmış olduk. Bir sayfadan fazla olmuştu. Güzel oldu. Arkadaşlar şimdi dedim ki bir saat bir Raven Harpy farmı yapalım. TS bitiyor zaten görüyorsunuz. 0 saniye ve bitti. Bir tane daha TS basacağım. Iron İpek'le saldırdım bu arada. Iron İpek'le saldırmamın sebebim hani slotu seri dönmek istedim. Slotu böyle çok tatlı. 6-7 vuruşta. Çoğunlukla 7 vuruşta kesiyor. Bir canı falan kalıyor. Ve bu bir saatte toplamda 2, 4, 6, 8 tane MD katmışız. Bunu hemen hızlı şekilde bankaya bıraktım. 900 tane mana aldım üzerime. 250 tane mana kullanmış bir saat içerisinde. Bir ikinci saate başladık. Umarım toplamda 3 saat kalmayı düşünüyorum çünkü. Umarım gene güzel bol drop atar. Burada da MD'nin fiyatları güzel. Yani 1M gene. Dryson hani Destan gibi eski server ama Destan daha eski server olduğu için MD'nin fiyatı daha iyi para ediyor. Burada Raptorlar 2M falan. Böyle bir 3 saat burada takılmış olalım. Bol bol MD alalım. Umarım güzel bir 3 saat olur bizim için. Weapon Breaker zaten eskiden çıkartmıştık. Hatırlıyorsunuz. Şimdi bakalım bu ikinci saatte nereye çıkacak. Evet arkadaşlar, ikinci saatimizde bitirdik. Daha yeni bitti, basamadım. Şunu kesin. Aa, şuradan ben bir geniyi durdurayım. Bu ikinci saatte bakalım neler atmış. İkinci saatte 4 tane MD, 1 Iron Bow, 1 buz, bir de Monster Stone var. Ölmeden ben şu zehri atayım. Bu zehirden çok öldüm çünkü. Hemen şu çöpü satayım, şu çöpleri. 200K'lık bir çöp gelmiş. RP'lerimizi yapalım. 4 tane MD aldık. Bir tane Iron Bow.
Bir tane de buz. İkinci saatimiz de güzel geçti. Ya DC Premium farkı mı desem? Ya şu farkı var. Gerçekten şu farkı var. Yani slotu seri kesiyoruz ya. Resmen hani slotu bekliyor çünkü karakter. Iron Impact'le kesiyoruz. Mana ile kesiyoruz. Bu farkı var. Gerçekten bu farkı baya bir var. Şimdi 3. saat için, son saatimiz için gideceğim tekrar slota. Sweet'imizi alalım. Geniğimiz var zaten. 2 tane daha var. Son saat için TS'mizi basıyorum. Balture'yi tekrar seçtim. Ve geniğimizi başlattık. Bakalım inşallah bu saatte de güzel bir drop'la alırız. DC Premium'dayız. 3. saatin bitiminde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. saatte bitirdik. Şunu da keselim. 3. saat güzel bir şey atmadı. Hemen bakalım toplamda ne kadar kazandık. Reperimizi yapalım. Bu çöplüğü de satalım. Bu saatte de sadece bir monster 3 tane MD atmış. Yani arkadaşlar toplamda 4, 5, 10, 15 tane MD. Arkadaşlar toplamda 3 saatte 15 MD aldık. Bir rombo, bir buz aldık. Tanesi 1 M'den hesaplarsak 15 M para burada. 16,5, 17 diyelim. Yani saatte 5 M para gibi bir para. Güzel bir para. Yani güzel bir getirisi olmuş. Gerçekten hani ilk defa 3 saatte bir Raven partisinde karlı çıktım. Hani çok fazla kestik bu sefer. Biliyorsunuz Iron Impact'e daldık. Hani 900 tane pottan 59 tane pot kaldı. Ama kötü olmadı. %2.80 miydim neydim? %1 gibi de X kasmışız. Artık farmlarımız daha güzel olacak. Bakalım başka bir slot bulursam, başka güzel bir yere gidersek tekrar kayda girerim. Arkadaşlar şimdi UTC'ye tıkladım. Paramız bayağı bir azaldı. Sebebi ise DS partiye gireceğim UTC'den sonra. Çitin ve FP karışık artı yaptım ama şimdi mesela buna 9M'den aldım. Bunlar da 2-3M'de. Şimdi bir tane artı 7 göğüslük aldım. HP basarken yaktım. Kendi kendime yedim biraz. Oraları gösteremedim, kusura bakmayın. Bu setleri aldığım için mecbur paramız bayağı bir gitti. Hem UTC'ye de tıkladık. HP'miz de saf HP'miz 6K. 10 ligi atınca 9752 HP'miz oluyor. Canımız da çoğaldı yani. Bakalım inşallah UTC girebilirsek bu serverdaki ilk UTC'miz olacak. Umarım güzel bir şeyle alabiliriz. Tabii ki partide bulabilirsek. Ben şöyle yeni skill barları ayarlayayım. Tank olarak gitmem gerekiyor DS. Kasmam için mecbur tanklaşmam gerekiyor. Yoksa tek yerdik. Şu Draki'de yaptık. Draki'de de hiçbir şey vermedi. İki tane şeltek verdi. Şu görevleri de verelim. İnşallah bizi UTC alır. Tek temennimiz o. Neyse ben kaydı kapatayım yoksa bilgisayar donuyor. UTC'ye girersek sonucunda tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi DS slotuna başladık. Kaydı kısa tutacağım çünkü donuyor. DC falan olmasını istemiyorum. Şansımıza DC olmayalım.
Şimdi slota oturduk. 229 KX geliyor. Bir kişi eksiyiz. O da gelirse bir 200K'ya falan düşer. Şu an %6'yız. Üzerimize 144K para var. Bir tane bus aldım üzerime fazladan. 2 tane, 3 tane geniye çektim. Slota oturduk. %7'yiz neredeyse zaten. Bakalım ne zaman, ne kadar günde, kaç tane geniye de 82 level olacağız ve bu 82 level olduğumuzda ne kadar para kasmış olacağız. Evet, son kayıt aldığımızdan beri baya bir süre geçti. Şimdi 80 leveldik, 82 level %31.64 olduk. Yani bu 4 gün gibi bir süreyle oldu ki 4 günde tam olmadı yani. 3,5 gibi bir şey ama hiç oyundan çıkmadım. Geceli gündüzlü kasıyordu karakter DS Partisi'nde. Hatırlarsanız 200K gibi parayla gitmiştik. Ve bunun sonucunda nereye kasacağımızı, nereye geleceğini size söylemiştim. Hani bu 4 gün içerisinde nereye kastık, ne kadar coin'imiz oldu hemen size göstereyim. Şimdilik hani 15 hemen bir tane geni aldım Mert'ten. Yani 15 ona verdim. Toplamda 105, 106, 107.200K. Tam tamına 107'den para kasmışız. Yanı sıra 7 tane buz, 8 tane bes ve tabi Raptor'la şey de kastık. Bir Raptor, bir Iron Bow, bir tane de Elixir kastık. O slotta. Toplamda 5 tane Raptor'umuz oldu. 2 tane Iron Bow'umuz oldu. Şöyle göstereyim. 16 taneydi. 23 tane busumuz oldu. 8 tane de besimiz oldu. Yani gerçekten yani daha hiç farm yapmadan, bir şey yapmadan çok güzel para kastık. X kasacağız ayağına 119'dan paramız oldu. Yani üzerimdeki FPS'de falan da FPS'de JR falan girersem hemen 2 dakika insetir olurum. Bu da stat fırlama şey falan var. Onları yaparım. Hemen 2 saniyede hayırlarım. Tank olarak JR'ye gireriz. Yani bu da bizim için de iyi oldu. Şimdi yavaş yavaş görevlere başlıyoruz. 83 level oluyoruz. Kaldı şurada 4 milyar 200 milyon eks kaldı. Umarım da onu da bir an önce hemen görevlere carçurt hepsine başlarız. Çünkü Esnaf'ta hiçbir görevi yapmamışım. Ruferson'da hiçbir görevi yapmamışım. Hepsini yapacağım. Hızlı hızlı bitireceğim. Ondan sonra inşallah arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. 2 adet MS'miz vardı. Slot'a gittiğimizde. Toplamda 9 tane MS slot'tan geldi. Onu da söyleyeyim dedim, hani onu unuttum. Yani bol bol da MS attı. Şimdi Manes var. Manes'e gireceğiz. Manes'ten sonra gidip STR olalım gene. Kamp 1'de yukarıda golem slotunu boş gördüm. Olmadı biraz orada farmlarız. Bakalım bir şey yapacağız. Evet arkadaşlar. İkincilikle bu sefer de ikincilikle bitirdik Manes'i. Bakalım ne kadar orb verecek bize. Toplam 40 adet verdi.
150 adet Manes Orb'umuz oldu. 7 günlük VIP. Keşke ben partiye girdiğimde şurada Manes Orb'tan şöyle geçeyim. 3 günlük event amblemi alsaydım. 120 ekseren. Artık sağlık olsun der geçeriz. Ha, buradaymış. Ondan vermiyor. Manes Orb 7 günlük. Manes Orb 7 günlük. 2 tane 7 günlük VIP key aldık. Yarım aylık VIP key'lerimizi etkinleştirdik. Kaç tane var? Daha 90 tane var. Nasıl 90 var ya? Allah Allah. Ben 60 tane veriyor sanıyorum, biliyor musunuz? 30 tane verdiğini unutmuşum. Şimdi toplamda 5 tane <laughs> almış oldum. Ben 60 tane veriyor sanıyorum. Yani şu an neredeyse bir ay bir haftalık, şu an bir haftalık şey kastık VIP key. Şimdi bir ay bir haftalık VIP key kasmışız şimdiye kadar. Güzel oldu. Vallahi çok tatlı oldu. Bir ay daha uzattık VIP key'imizi. Şu an 10. ayın 26'sına kadar devam edecek. Çok güzel ya. Ben VIP key'i çok seviyorum abi. Humanist'e girmeye devam edeceğiz. 604, 11, 12 daha etti sana 23. 17 tane varmış zaten ya. 17. Bir tane daha vardı ucuzdan. Hep aynı kişiye mi bakayım ben? Ha burada varmış. 17. 5 daha alırsak 22. Bir tane daha alırsak 23. 15 tane daha alırsak ne ediyor? 8 hem daha ediyor. Toplam bütün skilllerimizi açalım ya. 80 skillini de açalım. Böylelikle güzel bir para daha harcadık. 6, 21, 22 em para harcadık. 23 em para harcadık. 76'ya açtık. 78'e açtık. 80'e açtık. Veren Angel görevimiz var şu an burada 25 milyon veren. Şimdi bütün skilllerimiz açılmış oldu. Şimdi ben skillleri bir sonra bir yarım saat takılayım. Rice 1'e gireyim. JR'ye girmeye çalışacağım bu akşam. JR'ye tıklar, ondan sonra girer şeye. Biraz inti sıfırlamaya. Şimdi JR'ye tıkladık. Hızlı bir şekilde hem skillleri hem de statları sıfırlamaya gidiyorum. Burada bir tane bes, bir tane dandik çöp geldi. Nereden geldi? Bu privatelerden geldi. Bu ağaçlardan geldi. Bir partiye girdim. 289 oldu. 189 NP kastık. NP kasmaya da başlayacağız. Bu 289 289 KYK bile çıkabilir. Bakalım hayırlısı olsun. Ben bir skill'e sıfırlatayım. JR'ye girdiğim zaman tekrar kayda girerim. Arkadaş JR almadı ya, şaka gibi. Neyse tekrar sıfırlayalım. CZ'ye gidelim.
Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Anytime or place, watch 'em run away. I got no I'll be standing on my
Arkadaşlar bir saate yakın bir private farmı yaptık. Bir tane buz aldık zaten, kayıtta görmüşsünüz. İki tane talisman geldi. Bir yan buz, bir de fire. Yan buz satarız. Bunlarla beraber. Zaten buzları topluyoruz. Bayağı bir buzumuz oldu. Bayağı geç oldu. Şimdi yatacağım. Yarın bakalım ne yapacağız.
own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival. No rival. No rival. Tell me now what you gonna do. We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it. Don't you know that I'm locked and I'm loaded? You're out of focus. Get ready for the fall.
Her şey yandı arkadaş. Bu nasıl bir slotmuş ya? Bunu yaktık, bunu yaktık, bunu yaktık. Bir saat daha olmadı. Ama bu 150'lerde falandı. Mana da bitti. O yüzden bir saati tam bitirmeden 50 dakika olarak yapacağız. Bir dakika daha takılsın. Bir tane de monster geldi. Çöplerimiz Lipkey'de. Şu rehberlerimi yapayım. Bir tane de monster aldık. Çöpleri hemen satalım. 2M 200K para etti. 1M bu Abyss Blessing'lerin tanesi 1M 250K'ya satılıyormuş. Şuradan göstereyim. Abyss Blessing 1M 250K'dan satış olmuş hep. Daha önceden 2M'e falan satılmış. 1M 250K'dan da hesaplarsak 3M 750K, 2M 250K'da burada katmıştık. 4, 5, 6M para kastık bir saat içerisinde. Bir saat de değil, 50 dakika. Vallahi güzel bir farmdı ki bunlar da satılırsa 6M para bir saatte. Güzeldi burası.
Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain. Game of survival. Any time or place. Watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away.
I got no, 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 I got no, no, no rival.
Arkadaşlar Tokyo ile birlikte CZ'deki Troll Warrior'a geldik. Bir yarım saat, bir saat burada takılmak istiyoruz. Hani güzel drop atarsa devamını getireceğiz. Umarım bir drop alırız. Şimdi biz kasmaya başladık CZ'deki Troll Warrior'larda. Olur ki bir drop çıkarsa tekrar kaydı açar gösteririm arkadaşlar. Üzerinde çok fazla MS birikti ya. Ben şu MS'lere bir gireyim. Şaka. Şaka gibi. İlk drop roll. Hem de X Premium'da.
Gave you all that I could give, but it wasn't enough. Oh, oh. Tried to show me how to live when I was numb. And why did I never listen when you would listen to me and made the wrong decisions, resisting the help I need? Oh, I know I could have done better, oh, to keep you next to me. They say to blame it on the weather. Oh, hell no. I could have done better. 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 Better. I could have done better. To keep you next to me. I could have done better.
Tried to give the best of it, but it was coming undone. Oh, every choice filled with regret, till the night we were done. So sick and tired of trying to listen, but feeling so misunderstood. Every word and action misfigured, my promises no good.
And why did I never listen?
18 adet Monster'a girdik. Toplamda 750 milyona yakın bir X kastık arkadaşlar. X oranından çok güzel X kastık. Bu çöpleri de satalım. Zaten parası fazla önemli değil. Doğru düzgün bir şey atmıyor. Rush Breaker çıktı.
Ama bir işe yaramadı. Neyse, 4 tane takımımız var. Old P'miz var. Kristal Belt'imiz var. Amulet of Goddess var bir de. En sonunda hani roll çıktı abi. İlk drop'tan roll çıktı. Bütün hepsini kurtaran bu. Yani 20-25'ten pazarı vardır. Neyse. Bu 18 Monster'ın sonucu da böyleydi arkadaşlar. Arkadaşlar OTC'ye girdik. OTC'de çıkan droplar, yani 4 tane kutu tek aldık zaten de. Ama drop çıkarsa bir kutudan çıkabiliyor. Şimdi hızlı bir şekilde bunları kıralım. Hadi be. İlkinden shell aldık. İkincisi çitin geldi. Ya bekletmek bir fayda etmiyor ya. Gene çitin geldi. Ah ah. Priest bana Crasher. Neyse. Güzel bir UTC oldu. Hani ST Priest olduğum için partide zorlandım zaten. 4 tane kutu aldığıma bile şükrediyorum. Sonuçta UTC'si yine açılan server. Yani bu bölüm biraz geç geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an ben biraz rahatsızım. O yüzden biraz takım işlerim vardı. Bu bölüm biraz geciktirdik. Kusura bakmayın. Ama size söz veriyorum. 3 gün sonra yeni bir bölüm daha gelecek. Bu bölümü burada noktalayalım. UTC'ye girdik. 18 monster yaptık. Level'i 82 yaptık. 83'e doğru kasıyoruz. Bir önce görevlere başlayıp direkt 83'e yapacağım. Umarım gelecek bölümde daha güzel bir şekilde daha iyi bir video çıkartırız. Gelecek bölümde bu arada spoiler vereyim. Bir 20 saatlik bir slot deniyoruz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Bir beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
When you would listen to me and made the wrong decisions, resisting the help I need. Oh, I know I could have done better. Oh, to keep you next to me.